Alibler ava henar gibi abuna tina wabuna. Av tine beni av av. Em derdê wan kula harin cirayê seme dibirin. Kanê av. Em kî cefesin ne guneyê em ne insanın. Aştara. Ha. Aştara.
Cumhurbaşkanı beş altı ay önce bir açıklama yaptı. Dedi çiftçiler bir dönüm arazi boş bırakmasın. Maalesef sadece Urfa için diyorum. Şu anda dört milyona yakın ekili mısır, pamuk, biber, karpuz, kavun ekili alanlar hepsi e, Dicle Elektrik Dağıtım Şirketi enerji vermediği için hepsi kurumuş ve kül olmuş yani. Çiftçilerin bütün emeği hepsi ziyan oldu. Bunun D A P gübresi on sekiz bin T L'ye alınmış. Bunun üre gübresi on üç bin T L'ye alınmış. Bunun mozotu otuz bin T L'ye alınmış. Bunun sadece bu e, mısır beş dönüme bir torba çigit tohum kullanılıyor. O tohum beş dönüm için bin altı yüz liraya alınmış. Gerçekten yani şu anda e, bir e, gerek ziraat odaları olsun, başkanları olsun, gerek vekiller olsun, gerek e, sivil toplum kuruluşları olsun, yani milli bir gelirler şu anda güz dikiyorlar yani. Dün e, TEDAŞ e, müdürü, Şanlıurfa müdürü Osman Hondo bir açıklama yaptı. Dedi e, medyadaki şeyler gerçeği yansıtmıyor dedi. Sadece dedi dört saat kesinti yapıyor. Ama ben burada kendisine sesleniyorum yani yalandır, öyle bir şey yoktur. Yani bazı yerlerde on iki saat, bazı yerlerde sekiz saat, bazı yerlerde yedi saat kesinti oluyor yani. Böyle oldu mu üretim olmaz. Üretim olmadığı zaman her şey zaten pahalı oluyor. Dün Ukrayna'da bir gemi geldi İstanbul'da şimdi diyor. Herkes seviniyor ama sadece Urfa'da en az iki gemi e, dane mısır enerji vermediğinden dolayı yani zarara uğradı.